Bu Tunahan. Hayatının %100'ünü yemek yiyerek geçiriyor. Hayatında her zaman yemek yemiş bu Tunahan. En sevdiği şey yemek yemek. Ama artık kendisinin obez olduğunu fark etti ve Doktor Badminton'a başvurdu. Evet, Tunahan'ın hayatını öğreneceksiniz. Ya da sadece işlemlerini. Evet, Minecraft Düz Dünya Hastanesi'nin yine normal bir gün. Doktor Badminton heyecanla obez Tunahan'ı bekliyor.
Ben her gün 37 tane balık yerim. Balık yedikten sonra üstüne 5 şişe su içerim. Su içtikten sonra 2 saat boyunca yatarım. Yattıktan sonra yine 5 tane kek yerim. Kek yedikten sonra yanında 10 tane kraker yerim. Kraker yedikten sonra çıkarım. Sonra sokağa giderim. Şoktan artık çok obez oldum. Bunu fark ettim. Evet. Fark ettiğim için doktora geldim. Artık zayıflamam lazım.
Ve evet, Doktor Badminton Bateman. Şimdi onu dinleyelim.
Merhaba, ben Doktor Batman. Batman. Ben diyetisyenim. Buraya gelen zayıf çıkar. Zayıflamak için en iyisi Batman'ı arayın. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Evet sayın seyirciler.
Nasılsınız?
Gördüğünüz gibi obez ismini bildiğimiz Tunahan Doktor Bateman ya da Badminton'la görüşmeye başladı.
Evet. Buraya zayıflamak için geldim. İnşallah zayıflayabilirim. Değil mi?
Kaç kilosunuz?
Ne?
Kaç kilosunuz?
179.
Gelin bir sizi tartalım bağım. Gel, çık bakayım. Çok fazla. Çok fazla.
Obez Tunahan hayatının %50'sini yemek yiyerek geçirdiği için bu hallerde.
Tabii.
Doktor Bateman ve Badminton olan, yani iki ismi olan bu arkadaş bakalım Tunahan'ı zayıflatabilecek mi?
37 tane bu balık yedim. Yanında 20 tane ekmek yedim bütün hepsiyle birlikte. Sonra tarladım buldu.
Ekmekleri tam mı yuttunuz?
Ne?
Ekmekleri tam mı yuttunuz?
Evet.
Çok yağ yapmış.
Evet.
Evet. Pantolonunuzu çıkartabilir misiniz? Göbeğiniz pek belli olmuyor.
Doktor Badminton Tunahan'ı ölçmek için pantolonunu çıkartmasını istiyor.
Tabii. Ah,
Lan ne iş?
ah.
Buyurun yatın siz bir.
Atıyorum. Ah.
Doktor Badminton Tunahan'a ilaç alıyordu. Bakalım ilaçlar onu yemek yemesini zayıflatacak mıydı?
Çok kiloluyum ya.
Kırmızı bir karıştıralım bakalım.
Ne ilacı ya? Ben buraya ilaç içmek için gelmedim ki.
Obez Tunahan ilaçlardan korkmadığını aslında bize başta söylemişti.
Görecek.
Fakat biz onu kesmiştik ama umarım ilaçlara karşı koyabilir.
İlaçları.
Tunahan hayatını mutlu yaşasa da artık obezlikten bıkmış durumda. Evet, doktorumuz giriş yaptı.
Böyle devam edersen sadece 2 ayın kaldı.
Açmayacağım ben. Aa.
İşe yarıyor mu?
Doktor Badminton'ın yaptığı ilaç bakalım Tunahan'a ne etki verecek. Şimdi Doktor Badminton taktiklerine göre önüne bir biftek atacak ve onu yemeye çalışacak mı, yememeye mi çalışacak göreceğiz.
Aa.
Evet, merakla bekliyoruz.
Hadi bakalım. Atalım güçlerini.
Merakla bekliyoruz. Olamaz.
Bırak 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 bırak
Görünüşe göre ilaç pek bir işe yaramadı. Bateman onu sakinleştirmeye çalışıyor.
bırak.
Görünüşe göre Doktor Badminton'ın yani Bateman'ın ilk testi işe yaramadı. Fakat ikinci testi bakalım işe yarayacak mı? Evet, ikinci taktiği sanırım bunu zıplatmak olacak.
Ayağa kalkar mısınız beyefendi?
Kalkmayacağım.
Kalkar mısın?
Ah, kalk kalk.
Tunahan o kadar ağır ki zıplayabilecek mi emin bile değiliz.
Zıpla bakayım bir.
Yılda 179 kilo olan Tunahan bakalım atlayabilecek mi?
Zıpla. Biraz daha. Zıpla. Bayıldı oğlum. Ne iş?
Görünüşe göre obez zıplamaktan baygınlık geçirdi.
Uyandıralım onu.
Doktor Badminton obezlere ne yapacağını iyi biliyor.
Uyandın. Lütfen. Bugünlük bir şey yapamadık. Yarın tekrardan gel. Ama bir stekten fazla et yeme. Hadi eyvallah.
Bugün
Parayı ödemeden çıkma bu arada.
akşamlık bitmişti. Bakalım ne olacak?
Tunağan'ı zayıflatmalıyız. Buna birçok yol deneyebiliriz ama eğer yarın bir stek etten fazlasını yerse en ölümcül yapmalıyız.
Vakit hızla geçiyordu. Saat sabah 3.30 veya 4.30 civarıydı. Tunahan acaba 64 steak et yemeden dayanabildi mi? Merakla bekleyeceğiz. Doktor Badminton, Tunahan'ı zayıflatmanın başka yollarını bulmak için iksirler deniyordu. Bulduğu ilaçlar aslında işe yarar olsa da Tunahan'da işe yaramıyordu. Sanırım daha değişik bir obezdi. Saat hala 4.30 olsa da Tunahan için o 5.30 falandır. Tunahan günlük saat 50'de saat 12.30'da kalkıyor. Ve okula asla gitmedi. Çünkü 12.30'da kalktığı için okula hep geç kaldı. Bu yüzden bu kadar obez. Ve baba parası yiyor.
İyi.
Doktor Badminton çalışmalarına devam ediyordu. Bu gece asla uyumadı. Bu onun için büyük bir şey olmalıydı.
Bu onun için çok iyi. Çok işe yarayacak.
Doktor Badminton Tunahan'ı merakla bekliyordu. O kadar heyecanlıydı ki bugün hiç uyumadı bile. Doktor Badminton diğer hastasına bakıyordu. Diğer hastası obez olmasa da yardım ihtiyacı olduğu için buraya gelmişti. Doktor Badminton hastaya bir şeyler yapıyordu.
İyileş.
Kesin burayı, kesin, kesin. Evet. Obez Tunahan sanırım dayanamadı. Evinde bulduğu her şeyi yiyor. Sanırım biraz onun için kötü olacak. Merakla bekliyoruz. Saat tam 7.30 olmuştu. Tunahan bugün erken uyanmalıydı. Merakla bekliyoruz.
Bak. Oh.
Tunahan girdi.
Oo Tunahan hoş geldin.
Niye kan?
Hoş geldin.
Hoş bulduk da bunlar niye kan?
Ha onlar kan değil, onlar ilaç kalıntısı, ilaç.
Aa tamam.
Hastamızı iyileştirdim dün gece. Onu da yolladık. Sen de böyle olacaksın. İyileşeceksin.
Ha, tamam o zaman.
Yat anlat bakayım. Dün neler yedin?
Evet, şimdi asıl şey gerçekleşecek. Sencer Tunahan'a bugün ne yediğini soracak. Pardon, yani badminton'ı.
Bugün ne yedin?
Ben bugün dün yani şey yedim ya. Bana fazla bir şey yemedim ya.
Bir steakten fazla et yedin mi?
Yarım ekmek yedim sadece. Ay yarım ekmek yedim sadece.
Et yedin mi?
Aha aha hayır.
Neden böylesin?
Neden böyleyim?
Ne kadar et yedin?
Sıfır içtim.
Söyle, gerçeği söyle.
Tamam, gerçeği söylüyorum. Ben 6 tane tavuk eti yedim. 3 tane pasta yedim. Bütün
Tamam. Sana ilaç yapacağım. Yat.
yatılmıyor ama bir şey var yatakta.
Evet. Şimdi anlar gerçekleşecek bakalım. Doktor Badminton ne gibi hamle yapacak?
Şimdi
Çünkü beklediği sonucu almadı.
ilacını hazırlıyorum. İlacını getiriyorum.
İnşallah acı değildir.
İlacın hazır.
Badminton ilacını hazırladı.
Ah, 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 ne oluyor? Ne oluyor?
O kedi buraya. Herkes Tunahan'ın son halini merakla bekliyordu.
Ah, Allah, ah, ah.
Sessizce dinlemeye devam edelim. Sanırım Tunahan'ın işlemi bitti. Şimdi merakla sonucu bekliyoruz.
Ah.
Buyurun iyileştiniz artık. Gidebilirsiniz.
Doktor Badminton mutluydu. Çünkü büyük bir hastayla yüzleşti ve zafer yaşadı. Ve Tunahan göbeğini kaybetti ve sonsuza kadar zayıf kaldı. Doktor Badminton yine başardı. Dünyanın en iyi doktoru. Eğer obezseniz hemen Doktor Batman'ı arayın. 0050
Çok mutluyum ama göbeğimi kaybettim. <laughs>
ve serimiz burada sona erdi. Kanala abone olmayı unutmayın.